Canım, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim erkek kardeşim burada beni izleyecek, konuşmak istemiyorum ama senin de evladın var. Biz cezaevindeyken sen benim kardeşim için üvey dedin. Geldin, bunların hepsi şop dedin, sana inandık. Seni yanımıza aldık. Bizi binlerce takipçimiz bu kadın tehlikeli uzak dur dedi. Bak, ben hiçbir şey yapmıyorum. Sen kendi kendine insanların üstüne iftira atıp planlar kurup etkileşim için insanların sesini kayıt alan insansın. Ben şimdi size soruyorum. Bir insanın sesini kaydetmek ne demek? Ben hayatım boyunca tek bir insanın sesini kaydetmedim biliyor musunuz? Suç olduğunu, yani suç olduğundan dolayı da değil. Omurgalı insan ses kaydı almaz. Bana bahsetme. Ben var ya senden öyle bir omurgalıyım ki.